Merhaba değerli spor severler. Milli yüzücümüz Bengisu Avcı tarihe geçen bir başarıya elde imza attı. Dünyada 7 açık su kanalından oluşan İrlanda-İskoçya arasındaki Kuzey Kanalı geçti ve 41.2 kilometrelik Kuzey Kanalı'nı 10 saat 48 dakikada tamamladı. İskoçya'da Türk bayrağını açarak kuma elleriyle Türkiye yazısını da yazmış oldu. Okyanus 7'sinde 6 etabı tamamlayan ilk Türk sporcumuz olan Bengisu Avcı'nın hedefi son etap olan Japonya Tsugaru'yu geçmeye hedefinde bu olduğunu söylüyor. Bengisu Avcı'ya bundan sonraki yarışlarda özellikle hedefindeki Japonya Tsugaru yarışlarında başarılar diliyoruz. Değerli spor severler, tekrar edelim, sporcumuzu gönülden kutluyoruz ve bundan sonraki yarışlarda da başarılar diliyoruz. Değerli spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin.